Aylin Hanım çizimleri
Bence bu tamam.
Numuneler hazır mı acaba?
Hepsi bu mu?
Hı hı.
Daha fazla istememiz gerekiyor. Defileye az kaldı ama bunlar içime sinmedi.
Tamam. Hı hı.
Peki.
Aslında buraların sökülüp daraltılması gerekiyor. Bu tarz tadilat işlerimiz çok yoğun.
4 numara yok yalnız.
Ne yapalım Filiz Hanım?
4 numaraya ne oldu?
İyi ki hatırlattın. Bana dikiş bölümünden becerikli ve eli hızlı iki kişi yollar mısın?
Tamam.
Tamam.
Son kesimler ütüye gitti efendim. Tamam, hemen gönderiyorum. Tamam, görüşürüz. Sema, hemen Elif'i de yanına. Aa, Elif bugün yok. Helal, gel kızım buraya, gel.
Geldim.
Hemen stilistlerin oraya gideceksiniz.
Tamam
Filiz Hanım bekliyor, çabuk.
Ne oldu anne? Uyuyamadın mı?
Uykum kaçtı, bir meyve suyu içeyim dedim. Sen de ister misin?
Yok, kahve içerim ben.
Yapayım o zaman. Nasıl geçti Hakan'ın doğum günü?
Fena değil.
Leyla mı hazırlamış partiyi? Ne olacak oğlum bu kızın hali? Herkesin dilinde önüne gelenle düşüp kalktığı. Üstelik de iyi bir ailenin kızıdır. İyi eğitim görmüştür.
İşte bunlar yetmiyor demek ki anne. Söyler durursun, iyi aile, iyi eğitim. Al işte.
Ama burada bir tuhaflık var. Bu kız böyle değildi ki. Nasıl sapıttı birdenbire? Hakan hiç mi farkında değil bunların?
Bence şüpheleniyor. Bilirsin, en son kocanın haberi olur. Ama kondurmak istemiyor. Tipik.
En yakın arkadaşın Ömer. Niye konuşmuyorsun onunla? Bu da senin arkadaşlık vazifen oğlum.
Ne diyeceğim ben anne? Karı koca arasına girilir mi? Ya Hakan biliyorsa ve kabulleniyorsa? Ne bileyim, olur olur yani. Fazla özele giriyor bu konu.
O da doğru ya. Üzülüyorum işte, ne yapayım? Hakan elime doğup büyüdü. Çok iyi çocuktur, çok severim onu.
Bir de bana evlen deyip duruyorsun sürekli. Kimle? Hangi kadına güvenebilirim ki ben bu ortamda?
Bir şey yok artık Yılmaz'ın, değil mi?
Yok yok, gayet iyi.
Al işte, cadı geliyor. Dün gelmemene bozuldu, şimdi acısını çıkaracak.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz? Yani yaşlı mıydı?
Aa ölen Elif'in teyzesi değil, annesinin teyzesiydi. Ama Elif çok severdi onu. Değil mi?
Evet.
Ya. Tamam, başın sağ olsun. Filiz Hanım yine iki yardımcı istiyor. Yalnız bu defa sen git Sema'yla. Defile için istiyor. Uzun sürebilir. Evlerinize haber verin.
Tamam. Aman bizim için de iyi olur be. Hem bugünlük makine gürültüsünden kurtuluruz hem de bu cadıdan. Gel.
Bizi ustabaşı gönderdi defileye yardım için.
Hı, tamam. Siz şuradaki kostümleri standa yerleştirin. Geç kaldık. Şimdi satış mağazasında olmamız gerekiyordu. Defile provası var salonda. Jet gibi gitmemiz lazım. Sen bizimle geliyorsun. Sen kalan son birkaç ütüyü hallet. Yarın ikiniz de büyük mağazada olun. Defile sırasında size ihtiyacımız olacak. Ütü arkanda.
Tamam. Evet. İşte bunlar. Aradığım bunlar. Bunları ütüye gönderelim mi?
Sadece burnunu kullan ütünün.
Tam anlamıyla olmadı.
Sadece kenarlara bastır.
Hı hı.
Hayır, bunları beğenmedim.
Elbiseye dikkat et, yapışmasın.
Çok az vaktimiz kaldı arkadaşlar. Biraz çabuk olur
Yap bakayım.
Hı hı.
musunuz? Ne kadar ağırlar.
Dikkat et.
Evet, bunları da alın.
Çok bastırmadan. Hafif hafif.
Tamam.
Çok iyi olmuş.
Teşekkür ederim. Biraz eski moda bir şey ama nişanlımın hediyesi.
Geç kaldık. Hadi gidelim.
Biraz pompon
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Filiz Hanım'ı arıyorum. Gördünüz mü?
En son gördüğümde odasındaydı.
Hı hı. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ne haber?
Vallahi iyilik seni sormalı.
İyi. Filiz gördün mü?
En son atölyedeydi. Ama büyük mağazaya gidecekti. Belki hala oradadır.
Tamam peki, sağ ol.
Hı hı.
Evet, işimi çok seviyorum. Bu sezon çok yoğunum. Defileden defileye koşturuyorum. Yazın Paris'e gidiyorum tatil için. <laughs> <laughs> Ay.
Pardon, rahatsız ettim. Prova yapıyordunuz galiba.
Prova. Ne provası?
Manken değil misiniz?
Ben. Yok, ben manken değilim.
Peki nesiniz o zaman?
Ben burada çalışıyorum aslında. Elbiseyi üstümde giyip bir sorun var mı diye.
Bakmak istediniz. Bence mükemmel. Pardon, eksik söyledim. Elbise üstünüzde sönük kalmış.
İzin verirseniz ben üstümü değişsem iyi olacak çünkü yapmam gereken bir sürü iş var.
Tabii. Kolay gelsin.
Aptal, kafasız kız, salak, şuursuz.